Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şık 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 şık.
Biz onlar da orada. Görüyorsunuz. Bunlar nasıl?
Bakın biz onlara bakıyoruz, onlar bize bakıyor.
Bunlar kimin abi? Bunlar yabancı mı?
<laughs>
Tabiat parkuru ne demek?
Tabii at parkuru buyurun. Ben Mari usul, ben Mari, ben de Ceyda. <laughs> Memnun oldum.
Bu mu ekmek?
İşte tam buğday ekmeği. Tam buğday ekmeği getirecektim ki kalmadığını <laughs> fark ettim. Mango sorbe.
He.
Bir sorbe mango koymak ister miydin diye ama. Sen burada kalamar, hadi git. Hair boy.
Evet arkadaşlar şimdi
Hayırlı olsun. Çok güzel olmuş.
dakika bir gol bir daha yeni açtık ya.
Kolay gelsin.
7 lira. Oradan bana İngiliz anahtarını ver. Bunları sıkmamız lazım. Elinde sıkılmaz bu.
İngiliz anahtarı nerede?
İngiliz anahtarını bilmiyorum. İnce anahtar işte. Hangisi İngiliz bilmiyorum.
İngiliz anahtarı. Peki Türkçe biliyor musun? Nasıl getireceğim onu buraya?
Kimya ile alakalı o biraz.
Kim ya bunları söyleyen? Kim ya? Şeymiş ya, A'daymış.
A'da mı?
A'da, B'de, C'de artık neredeyse o kadar biliyorum. <laughs> Aynı zamanda karın çalışıyorum. Karın çalışıyor. Umarım Gucci'nize gitmez bu kombinim. <laughs> Bir saniye. Hey, tır videom hakkında yorum yapamazsın. Hater.
Şuradan.
Git şuradan ya. Nereden bildin?
Lamba mı o?
Abi aydınlatma. Ya sen böyle aydınlatma yani bu şekilde.
Ya şeyde şey getirdim.
Ay, çok güzel kokuyor bu arada. Kinetik kum ben sevmem ama. <laughs> Peki ben bütün spor aletleriyle halay mı yapmayı seviyorum? <laughs> Kız halaya, oğlan dayıya çekermiş. <laughs> 2 milyon tane bone almış ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Ben blues dinliyorum bu arada, çok seviyorum. Yazlık bluzlarımı da çıkardım.
Ya bu üstündeki yosun mu bu?
Yosun evet.
Sen de onu yiyorsun.
Hı? 2350 dolar.
Aa, ben kazandım. 1-0 anam, 1-0. Ben bir kara sevdaya tutuldum Fırat.
Ya
<gasps> Tutuldum.
yapma milletin var. Yapma. Ayıp.
Bu niye var topumuz?
Plajımsı.
Toplu fotoğraf.
Ne vardı yarasa yediniz? Niye yiyorsunuz yarasaları?
Yarasa biz de yerdik sonuçta.
Aa, çok güzel espri.
Ay, çok komikti. Ne kadar zor durumdayız, ona gülüyorum. <laughs> Ay gözümden yaş geldi.
Bu kadar komik değil ya.
Abi. Çok saçma desem ya ustaya böyle bir şey.
De yavrum burada zaten duydu zaten dediğinde Türkçe bilmiyor Allah'tan.
Allah'ım sakın çevirmeyin bunları. Oo, şefi ödetsem ya parayı. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Çanlara da basın Allah aşkına.
Çanlara mı?
Çanlar çalıyor. Gülme krizine girdim.